Kaldır lan elini. Kaldır lan.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum ben duyuyor musun?
Kaldır lan. Kaldır. Koyarım seni, yumruklarım burada.
Bak Sercan.
Kaldır elini.
Sercan yanlış sularda yüzüyorsun. Bak yapmayın bunu. Bak sizi uyardım.
Yanlış sularda falan değiliz lan çakal.
Sercan duyuyor. Ha tamam.
Onun koyarım şimdi burada.
Eller götünü bak.
Ben arıyorum, patronu arıyorum.
Son şarkı
Patronu arıyorum.
Patronu ara, patronu ara.
sana son diyorum diyor.
Oğlum yerindedir lan.
Sizin elinizdeki silahları size biz sağladık lan. Sizi biz abi yaptık oğlum. Sen de bu salatalık turşusuna uyursun. Sana yakışmıyor baba.
Senin ağzının içine sıkın mı lan şimdi burada?
Yiyorsa sık. Bakayım senin patronun sana ne yapacak. Bu mu lan patron? Oğlum siz devlete mi çalışıyorsunuz ya uşaklar?